Arkadaşlar, şimdi tavuğumuzu gurk yatıracağız. Tavuğumuz gördüğünüz için o kadar cins, o kadar cins ki yumurtayı buraya koyduk, yine yumurtanın üstüne yatmaya çalışıyor. Şimdi yumurtaları köşemize yatıralım.
Tavuğumuzu tutabilirsek tabii güzel olacak. Görüyorsunuz, direkt kendi nerede olursa olsun yatıyor.
Evet.
Abi böyle dizeceğiz. Gerici yumurtası altında kaç tane var? Bir tane mi? Yok, iki tane.
Yok, iki tane.
Ha, bir tane daha var. Üç.
Evet, üç tane.
Sayalım gide gide.
Nasıl olduğunu bilmiyorum.
Alamıyoruz altından, biraz zor oluyor. Ha, şöyle bir tane daha var. Dört.
Evet, dört.
Dördüncü gereze yumurtamız bu da. Bu
Beş.
Bakın bu da. Tavuğumuzun altından aldığımızda biraz sinirlenebiliyor. Gidiyor diğerine yatıyor. Daha fazla olanın üstüne yatıracağız. Gördüğünüz gibi yumurtalarımızı gösterelim.
Evet.
Çift sarılı katalım ki. Bu benekli bir yumurtamız. Sanki ördek yumurtası gibi.
Ama ördek yumurtası değil.
Tavuk yüz, aa, çift sarılı.
Evet.
Ne merak ediyoruz. Çift sarılıdan ne çıkacak? Oo, altı bayağı sıcak acı elle bir.
Evet, bayağı sıcakmış. Bir sayalım yumurtalarımızı.
Evet.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 13, 13 tane yumurtamız var.
Tavuğumuzun altında yumurta mı var? Kalkmıyor çünkü. Kaldır. Yok. Sen bırak bir yumurtanın yanına. O gidecek mi acaba? Direkt arkadaşlar bayıldı bu.
Evet. Şimdi tavuğumuzun nasıl cins olduğunu gösterelim. Şimdi bakarsanız hemen yumurtanın üstüne yatar.
Biliyor, altın alacak şu anda.
Tam gördüğünüz için.
Durun bakalım bakalım durun.
Bakın tavuğumuz da çok akıllı.
Ben yabancıyım, ben de ne? Altına bakalım şöyle bir yatış tipine. Şöyle ters çevirelim. Biz böyle yatırdık onu. Çünkü böyle daha geniş olduğu için alanı şöyle kanatlarını açınca tamam. Gördüğünüz gibi şöyle altına da alacaktır biz gidince. Şöyle heh, tamam. Böyle oldu mu?
Bir bakayım. Evet, şimdi o elini çeksene. Bir gösterelim nasıl kabardığını.
Dur bir geriye gidelim, bir geriye gidelim. Ben gideyim, ondan sonra sana göstereyim.
Evet.
Şimdi yaklaşalım. Yaklaş yaklaş yaklaş. Yok, olmuyor. Görüyor için. Gördüğü için. Gel biraz geriye gidelim, duralım. O dinlensin.
Evet, diğer yumurtalarımızı da gösterelim.
Çekelim. Bu da diğer gurk tavuğumuzun da şu çift sarılı bir yumurta. Gördüğünüz gibi çok aşırı büyük. Durun bir değerlendirme yapalım yumurtaları hakkında, bakın. Dur yaklaştır, uzaklaştır biraz. Bunun gördüğünüz gibi şunun büyüklüğüne bakarsınız. Bu belki de bu üç sarılı da olabilir. Bazı tavuklar yumurtlayabiliyor. Bu da normal bir yumurtamız.